Vay be. Şişt, bilardo da var lan. Oh. Vay be, Apollo'ya bak. Güttü güttü güttü. Vay be. Ya burada ne güzel bir yüksek manzara var. Büyücü burada kar yağınca ne güzel seyredilir değil mi?
Her zaman gelebilirsin Kadir'cim.
Tamam, bu Apollo'lar gerçek mi? Kaç watt?
Muhtemelen son gelişimiz baba.
Niye?
Zeynep'ciğim öyle deme. Bak dışarıda çok tekinsiz bir dünya var. Burası senin ikinci evin gibi. Ben de senin, seni kızım gibi seviyorum. Biliyorsun.
Ama ben senin kızın değilim. Kendimizi kandırmayalım. Evet, anneyi yerine koymuştum, bağlanmıştım evet ama neyse.
Sen Zeyno, ya gerçekten sen anneni çok mu özledin yani? Ya mesela bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Dünyalar kadar mı mesela gerçekten de? Özledin yani.
Evet baba.
Tamam. Ger- gerçekten de mi? Ha.
Ama hangi anne kızına böyle yapar, değil mi? Ozan'la böyle bir...
Ne oldu ki Ozan kankama? Ha?
Boş ver baba, sen bilmesen daha iyi. Biz sadece borcumuzu nasıl kapatacağımızı konuşalım bence.
Çok mu borcumuz bizim?
Zeynep'ciğim, inan bana hiçbir şey böyle olsun istemezdim.
Mine beni çağırdığını söyledi.
Hoş geldin Müjgan. Evet, Zeynep ajanstan ayrılmanın şartlarını konuşmak istiyordu. Sen de madem onun işlerine yardımcı oluyorsun.
Zeynep'ciğim biz bunu önce bir kendi aramızda konuşsak ha, ne dersin?
Zeyno, Zeyno.
Kadir, hadi.
Başlıyorum. Ze, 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 Zeyno. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Hani sen demin sordum ya ben sana hani sen anneni gerçekten dünyalar kadar mı özledin diye. Sen de evet dedin değil mi gerçekten de?
Ba- baba şimdi evet ama yani yeri değil ki.
Ama ben sana bir sürpriz yapacağım. Sürpriz bir sür- sürpriz yapmak zorundayım ben yani. Bazı şeyleri bilmen gerekiyor da. Hmm. Şimdi hani sen anneni özledim dedin ya, aslında sen anneni var ya. Hmm. Aslında var ya sen anneni özlemek zorunda değilsin. Yani değilsin ki.
Ben mecburum çünkü ben annemi çok özlüyorum ama benim annem, biz onu toprak attık üstüne, o uçtu havalara, cennete gitti. Ben göremem ama sen sen görme şansın var senin. Biliyor musun? Ben, ben sana artık göstereceğim bunu, gel.
Ne yapıyorsun baba? Kadir.
Gel. Bak şimdi, sen şimdi, bak şimdi ben sana çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok şaşırma, tamam mı? Heyecanlanma. Şimdi hani sen anneni özlemeyeceksin, tamam mı? Sen buna mecbur değilsin yani. Bu, bu Müjgan diyorsunuz ya siz, Müjgan'a, Müjgan. Bu aslında bu Müjgan değil. Ben bütün bu ben bu gerçeği çok zaman zamanlardır bildim, biliyordum ama sana söyleyemiyordum ben. Ben bir mavi yalanlar atıp duruyordum ama artık bitti. Gerçeği bilmen lazım senin yani Zeyno. Hı, söylüyorum. Bu Müjgan değil. Melek. Hep anlatıyorum ya sana. Yıllardır anlatıyoruz ya, Melek. İşte Melek. Melek bu. Zeyno. Senin öz annen.
Baba bak kimse gülmedi yani komik değil. Ya,
Yok komik değil ki zaten. Çünkü şaka değil ki bu yani. Gerçekten de yani. Gerçek söylüyorum vallahi bak.
ya Müjgan gerçekten kusura bakma.
Ya Zeyno bak, bak, bak yemin ediyorum ya ben doğru söylüyorum. Sahici gerçek yani. Melek diyorum. Annen diyorum ya burada bak.
Ya bu saçmalık kimin eseri bilmiyorum ama... Ya babam da niye böyle bir şey yaptı anlamadım zaten.
Ben de...
Lütfen diyorum ama artık yani abarttın.
Ya niye abartayım? Ben seni ne, ne zaman kandırdım Zeyno ben? Kandır, kandırmam ki hiç. O, evcilik de oynamıyoruz ki biz yani ben gerçek... Desene ya ben melekim senin annenim diye ya ben anlatamıyorum ya ben.
Zeynep, ben...
Komik değil. Gerçekten vallahi komik değil.
Zeynep, baban şaka yapmıyor. Hadi konuşsana kızınla. Yoksa ben konuşacağım.
Zeynep ben gerçekten...
Hayır, hayır, hayır. Yani, yani bu komik değil, saçmalıyorsunuz. Siz delirmişsiniz.
Zeynep ben senin annenim.
Ya ya <laughs> gördün mü bak. Bak söyledi işte. Ya bak annen işte annen. A- annen ya sen gülsene ya. Yüzü niye sevinmiyor?
Biliyorum. Şu an şoktasın. Aslında ben de şoktayım ama... bunun hiç böyle olmasını hayal etmemiştim. Ben hep kavuşacağımız günün hayaliyle yaşadım. Doğru an olmasını bekledim. Gerçekten, gerçekten o doğru an geldiğinde kavuşacaktık biz. Ama olan oldu işte. Kavuştuk biz anne kız.
Kimsin sen? Ha? Kim? Benim kimseye kavuştuğum falan yok. Tamam mı? Sen de benim hiçbir şeyim değilsin.
Ya ama Zeyno, insan annesine böyle şeyler söyler mi ya? Hiç bak, benim, bak benim annem bile yok. Seninki burada duruyor ya. Ne güzel işte, değil mi? Ha?
Zeynep bak. Senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum şu an.
Anlıyor musun? Benim gerçekten ne hissettiğimi anlıyor musun? Duydun mu baba? Benim ne hissettiğimi anlıyormuş.
Ama Zeyno sen annene böyle kızarsan bak ben sonra çok şey oluyorum yani.
Bırak, ihtiyacı var.
Nereden biliyorsun sen benim ne hissettiğimi? Senin de mi başına geldi yoksa? Ha? Annen seni de mi bırakıp gitti? Doğduğun gün bırakıp gitti mi seni? Adını bile koymadan. Kız mı erkek mi bilmeden. Ya öldü mü kaldı mı bile bilmeden ne oldu? Seni de mi bırakıp gitti?
Zeynep ben...
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu kolyeyi mesela biliyor musun?
Evet.
Çıkarıp yüzüne fırlatacağımı biliyor musun?
Zeyno ne yaptın ya? Ama boncuk kırıldı, kolye.
Çocukluğumdan beri hayalini kurduğum şeyi yaptım.
Zeyno.
Bırak Kadir, kızımı bana bırak. Bitti. Bitti.
Parçalandı mı?
Zeynep. Zeynep beni bir dinle lütfen. Zeynep. Zeynep. Zeynep lütfen kızım. Zeynep lütfen. Zeynep.